Merhaba arkadaşlar, Enlerin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir hesap makinesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu yaparken C Sharp programlama dilini kullanacağım ve Windows Form uygulaması uygulamasında yazacağım bunu. Tasarımı hazırladım. İki tane text box koydum. Sayıları buradan alacağım kullanıcıdan. Daha sonra toplama, çıkarma, çarpma ve bölme butonları koydum. İşte çıkara tıklandığında sayı birden sayı ikiyi çıkartacak. Bu şekilde buradaki text box'ta da, yani yazı alanına da sonucu yazdıracağım. Hemen başlayalım. İlk olarak bir kod bölümüne gidelim. Değişkenlerimizi tanımlayacağız. Şuradan view code diyerek kod bölümünü açalım. Evet, kod bölümü açıldı. Şimdi burada e, değişkenlerimi tanımlayacağım. Şöyle formun ilk açıldığı ana gidelim. Şu arada değişkenlerimi tanımlayayım. E, double tipinde tanımlasam yeterli olur. E, sayı bir. Buna ilk olarak e, sıfır atayalım. Sayı iki ve e, sonuç olacak. Sonuç da sıfır olsun. E, daha sonra topla butonuna tıklandığında e, sayı biri şöyle double nokta parse yazarak textbox birin textinden alalım. Bu tür dönüşümüdür arkadaşlar. Bunu yazmak zorundayız, double nokta parse kısmını. Şimdi bir de sayı ikiyi textbox ikinin textinden alacak. Şuradaki yazdığım kod ne anlama geliyor arkadaşlar? Şu anlama geliyor. E, sayı bir değişkenine textbox birin textindeki değeri ata anlamına geliyor. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra sonuca sayı bir artı sayı ikiye atayacak ve textbox üçün textine sonuç nokta string olarak sonucu yazdıracağız. Bir dene, deneme amaçlı çalıştıralım. Açılmasını bekliyoruz. Evet. Mesela buraya beş, buraya da altı gireyim. Burada sonucu yazacak. Gördüğünüz gibi sonuç doğru, on bir. Şimdi çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini de yaptıralım aynı şekilde. Şöyle üçünü seçerek Enter'a tıklıyorum. Şunları kopyalayacağım direkt.
Tek değişecek olan şey şuradaki e, işaretler, çıkarma, çarpma ve bölme şeklinde değiştiriyorum. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Mesela beş ile beş yapalım. Topladım on, çıkardım sıfır, çarptım yirmi beş ve böldüğümde de bir çıkıyor. Ee, basit, e, en basitinden bir hesap makinesi böyle yapılıyor arkadaşlar. Kodlar da burada. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Ee, daha yeni başladık bu işe. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoların devamı gelecek.